Ben bir ananı ananı sikeyim ya.
P S attım da ölmedi bu.
Var mı silahın yok.
Vardı vandalım vardı aldı.
Oğlum o bana
O vandalım almaya gelebilir.
Burası.
Şurada.
Burası.
Kıyamet tarafı yukarı çıkıyor.
Bir düşman kaldı.
Çekele.
Orada kim silah çaldı lan?
Yalnızken gebertin
Ne çalması birader, hakkım olanı aldım.
Abi.
Benim Benim adam başka bir şey
Abi ya.
Bir düşman kaldı. Burası.
Nerede diğer eleman?
Spike burada.
Tamam geliyor.
Şeyde.
Ananı sikeyim.
Burası. Zehir perdesi indi.
Önünde.
Cehennem geliyor. Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bir düşman kaldı.
Ya salak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka canı az.
Ne ya? Koşa koşa sikeceğim.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Phoenix de orada. Onu da öldürürsünüz.
Kayı aldım. Başka adamlar nerede?
Burada biri.
İkisi de A'da galiba.
A'da mı ikisi de? Ona göre kaçacağım
Perdesi indi.
Geliyorum.
Düşman savunan başlangıcında.
Bir var mı?
Burada ya şey.
Zehir yükseliyor.
Ha?
Bir düşman kaldı. Öyle mi olacaktı?
Spike getirsene kanka.
Spike'ı yerleştir.
Geliyorum,
Spike zehir perdesi indi.
dokuz. Daha iki rank var.
Çarpıyor. Ananı. Ol mu?
Zehir küreden. Zehir perdesi
Oğlum elli beşte Sky.
Bir düşman kaldı.
O da
Enes nasıl öldün mesela? Anlatır mısın bize?
Yakın yakın dikkat et. Yakın dikkat.
on biri.
Vursanıza bunu. İbnelik ibnelik vurun.
Vur lan.
Adam adam sizden akıllı.
Şerefsiz. En başta
Ayarlara basacaksın kanka, oradan menüsüne gireceksin.
Tamam,
Ayarlar. Genelde görüntüde mi?
Ayarlar, Görüntü, görüntü, Nitelikler.
Nitelikler.
Bu işlemci F P S var ya, onu aç. Oğlum bu ne lan? Ha sadece mi?
Abi en az yüz dolar olur
Şu an müzik dinliyorum da. Ha. Hızlı bitti ya. Kral bas Q Q'nu, jump'ı biliyor musun oradan?
Tam
Valla pek bilmiyorum ya. Deneyim hadi.
Siktir et o zaman. Çık lan.
Deneyim deneyim. Dur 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 deneyeceğim.
Çanta yolda.
Attım.
Olmadı ki ama beceremedim.
Çanta yolda.
Şurada biri var.
Spike yerleştirildi.
Gelin be abi. Abi nereden gidiyorsun siz de?
Orada. Çanta yolda. Ayakta kalan
Ölmez ya.
Kanka.
Şarjör,
Göster gücünü pofu.
Adam vurmazsan ölmez.
kanka şarjör değiştirmemiş amına koyayım.
Oğlum her şeyimi atıyorum her
Tutar bozan. Şimdi
Ölmez yok kanka, adamı vurmazsan ölmez.
Kanka şarjör değiştirdi sandım, değişmemiş amına koyayım ya.
Hani derin nefes almalı falan.
Hayır, yine onunla alakası yok.
<laughs> Var ya, nasıl yok amına.
Yani sus lan var, bir tek var.
Ben- Silah mermi değiştiriyor, ben sıkmaya çalışıyorum amına koyayım.
Bay bay Leyla.
Çanta yolda.
Hayatta dikkat edin lan.
Kara köpek seni.
Kanka hep lazım bir iş. Sıkıyorlar beni.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka beraber oynasak daha iyiydi ya.
Arkadan Cypher yine gelecekti ki Reyna'dan olan şeyin
Oha, O P var mı?
Bomba!
Anam marka geldi.
Aga üç B var.
Evet. Şimdi gelelim arkadaşlar hayatın gerçeklerine.
Ayakta kalan
Oha amına koyayım ya. Her yerden sıkıyorlar oğlum ya. Biz burada bıraktıktan sonra buradan geliyor adam.
Evet, evet.
Biri gitti. Ultim hazır. Spike yerleştirildi.
Sarsat.
Bomba!
Helal kanka.
Viper abi.
Doktor.
Koy eğimi.
Silah var.
Oha.
Spike B'de düştü.
O P bakıyor kanka, ne yapacağım?
Biri indi. Bir düşman kaldı. Bomba! Orada.
Git yavaş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim.
Spike A'da düştü.
Bak abi.
Spike'ı siktir et ya.
Of.
Düşmanlar yakında.
Çocuğu ya. O hele kanka şuraya kas bekle.
Bir düşman kaldı.
Ah sikeyim ya.
Gitti kanka. Elinize sağlık.
Abicim ya giden ele bak ya.
Savunucular kazandı.
Hesabı üç milyon.
Adam olana çok bile oğlum.
İki de vurabilirdi.
Kim çıktı lan oyundan?
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti yine mi sen?